Bir çay koyayım bakalım.
Çay içecekler mi? İçer misiniz öyle?
Tabii, tabii.
Bolu'nun Mudurnu ilçesinde Demirciler Çarşısı'nda esnaflık yapan 58 yaşındaki Fitnet Şahin dükkanında sattığı doğal ürünlerle geçimini sağlıyor. Ormanlarda yetişen birçok doğal ürünü dükkanında satışa sunan Fitnet Şahin, özel yöntemlerle şifa deposu kekik suyunu çıkartıyor. Ormandan topladığı kekikleri dükkana getiren ve burada imbik içerisine koyan Şahin, piknik tüpünün ateşiyle imbiği kaynatıyor. İmbiğin etrafına hava almaması için hazırladığı hamuru saran Fitnet Şahin, damıtma yöntemiyle saatler sonra kekik suyu elde ediyor. Şifa deposu olarak bilinen kekiğin suyu ilçede litresi 130 liradan rağbet görüyor. Öte yandan koronavirüsün pik yaptığı dönemlerde kekik suyunu yok sattığını ifade eden Şahin, hastalanan vatandaşların şifa bulmak için kekik suyu aldığını ifade etti.
Geldi. Nilgün'ün yeğenim arkadaşları falan nereye onlar beni burada olduğunu bilmiyorlar.
Şimdi altta kaynadığı an
Kekik suyunun oluşma sürecini anlatan Fitnet Şahin, dağlardan topluyoruz, buraya getirip tencereye koyuyoruz. Üzerine imbiği koyuyoruz, etrafını hamurla kaplıyoruz, etrafı hava almasın diye. Ondan sonra soğuk su ekliyoruz. Altına yakılan ateşle birlikte kekiğin suyu kendiliğinden akıyor ifadelerini kullandı.
Onlardan topluyoruz. Ondan sonra getirip tencereye koyuyoruz. Suyu, ondan sonra ımbuğu üstüne koyduk mu hamurluyoruz. Hamurundan kenardan hava almasın diye. Ondan sonra soğuk suyu koyuyoruz. Aşağıdan kaynadı mıydı buradan da soğuk su şey yapıyor. Buharından buradan akıyor. Büyüklerimizden öğrendim. 5-6 senedir yapıyorum. Mide bulantısına, diş ağrısına, her şeye faydası var ablası.
Orijinal kekik suyu değil mi?
Evet, doğal.
Yani
Doğal, doğal. Evet. Talep bu korona şeysine de çok faydası var. Çok alan var. Her şeye şifalı.